Esad'ın 8 Aralık 2024'te devrilmesinden sonra 14 yıllık savaşın ardından istikrarın sağlanmasının önünde duran en büyük engel olan İsrail ve yerel partnerleri dün topluca saldırıya geçti. Cumartesi gece yarısı terör örgütü PKK-YPG'ye bağlı militanlar Halep'in kuzeyindeki Münbiç'e bağlı El-Keyara köyüne füze saldırısı düzenledi. Saldırıda 4'ü güvenlik görevlisi 9 kişi yaralandı. Sabah saatlerinde ise ülkenin güneyindeki Süveyda'da yasa dışı silahlı Dürzi gruplar harekete geçerek kent çevresinde güvenlik sağlayan güvenlik güçlerine saldırdı. 13 güvenlik görevlisini öldüren Dürzi militanlar bazı araçlara da el koyarak batı yönünde ilerleyişe geçti. Esad'ın devrilmesinin ardından sınırdaki tampon bölgeyi işgal eden İsrail ordusuna bağlı kuvvetler de eş zamanlı olarak İran'a bağlı terör hücrelerini bahane ederek operasyon düzenledi. Bütün bunlara ek olarak rejimden arta kalan İran'a bağlı mezhepçi militanları Suriye İslami Direniş Cephesi adı altında bir araya getirmeye çalışan Ebu Cihad adlı İran destekli terörist tüm eski rejim yanlılarını harekete geçmeye davet etti. Suriye resmi haber ajansı SANA, cumartesi gecesi saat 21.40 sularında Halep'in kuzeyindeki Münbiç beldesine bağlı Keyara köyünün füze saldırılarına hedef olduğunu bildirdi. Saldırının terör örgütü PKK-YPG kontrolündeki Fırat Nehri'nin doğu yakasından yapıldığına işaret eden SANA, 4'ü güvenlik görevlisi, 5'i sivil olmak üzere 9 kişinin yaralandığını aktardı. SANA, eş zamanlı olarak Münbiç kırsalında güvenlik güçlerinin PKK-YPG-SDG militanları tarafından yapılan bir sızma girişimini engellediğini ilan etti. Suriye hükümeti ile PKK-YPG'nin ana omurgasını oluşturduğu Suriye Demokratik Güçleri arasında 10 Mart'ta bir entegrasyon anlaşması imzalanmıştı. Ancak örgüt bu anlaşmayı uygulamamakta diretmişti. Suriye'nin güneyindeki Süveyda'da ise İsrail'in desteklediği yasa dışı silahlı Dürzi gruplar İsrail ordusundan cesaret alarak 19 Temmuz'da ilan edilen ateşkesi bozdu. Kent merkezinden harekete geçen silahlı gruplar, kent çevresinde güvenliği sağlayan İçişleri Bakanlığı'na bağlı güvenlik güçlerine saldırdı. Güvenlik güçlerine ait bazı zırhlı araçlara ve pikaplara el koyan silahlı gruplar, kentin batısındaki Sala köyüne doğru ilerleyişe geçti. Yaşanan çatışmalarda 13 güvenlik görevlisi öldü. Hükümetle Dürzi lider Hikmet el-Hicri liderliğindeki gruplar arasında kente insani yardım ulaştırılması, aşiretlerin saldırılarının durması ve kentteki güvenliğin İçişleri Bakanlığı tarafından sağlanması konusunda 19 Temmuz'da anlaşma imzalanmıştı. Öte yandan İsrail'in Suriye'ye müdahale için bahane olarak kullandığı İran destekli milis grupları Suriye İslami Direniş Cephesi adı altında bir araya getirmeye çalışan Ebu Cihad adlı İran destekli terörist de dün uzun süre sonra bir video kaydı yayınladı. Ebu Cihad, İsrail müdahalesini bahane göstererek Suriye'de bir hükümet olmadığını iddia ettiği videoda İskenderun sancağından Şam'a kadar bütün direnişçileri cihada davet ediyorum, dedi.